Dizilerde çıkan müstehcen sahneleri veya bu tür filmleri izlemek zinaya giriyor mu?
Evet. Zina başka bir şey. Ama Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki, eğer siz büyük günahlardan sakınırsanız Allah küçük günahlarınızı siler, affeder, mağfiret eder. Evet, sahabe sorduğunda ya Resulallah küçük günahlar hangileridir? Evet, böyle işte. Büyük günah zina işlemektir. Ötekileri gözün bakışı olsun, bununla ilgili şeyleri duymak olsun, gönlünden geçirmek olsun, meşgul olmak olsun. Bunlar da zinanın küçük günahlarıdır. Eğer yanlış bir şey seyredersek mutlaka gönlümüze bir leke gelir. Gönlümüze leke gelir, Allah ile aramıza perde olur. Nasıl ki Resulullah Efendimiz buyurdu, bir günah işlediğinizde kalbinize bir leke gelir, bir sevap işleyerek onu silin. Siyah bir leke buyurdu. Aynı şekilde böyle dizilerde, filmlerde yanlış şeyler seyrettiğimizde de gönlümüze bir leke gelir. Onu silmek gerekir, temizlemek gerekir. Neyle? Elbette ki istiğfarla, tevbeyle, zikirle temizlemek gerekir. Eğer bunu böyle yaparsak inşallah o kirin, lekenin gönlümüzü kaplamasına müsaade etmemiş oluruz. Ama <clears throat> televizyonu izlerken özellikle bizi Allah'a yönelten, döndüren şeyler seyretmek lazım, programlar seyretmek lazım, sohbetler seyretmek lazım, Kur'an-ı Kerim'i dinleyip izlemek lazım, hadis izleyip dinlemek lazım, sahabenin hayatını dinleyip izlemek lazım, Ehl-i Beyt'i öğrenmek lazım oradan, onların hayatını öğrenmeye çalışmak lazım. Yoksa böyle sadece dizileri seyretmiş, evet orada seyrettikleri gönlüne bir leke verir ama asıl leke bu değildir. Asıl leke başkadır yalnız. Bu leke bizi ötekinden perdeler, ötekini anlamamış oluruz. Hangi lekedir o? O leke Allah'tan ayrı kalma lekesi. Vakti, zamanı öldürme, bir şeylere, o diziye kurban etme hatası, günahıdır ki bu öteki günahtan çok daha büyüktür. Allah'ın kendisine verdiği hayat sermayesini, ömür sermayesini orada ne yapıyor? Orada heba ediyor.
Eğer hikmetle bakıyor, oradan bir şeyler öğreniyorsa heba etmiyor demektir. Allah'ın nuruyla, ferasetle bakıyorsa, oradan bir şeyler öğreniyorsa, evet, heba etmedi demektir. Yok sadece böyle onu muhabbet olsun diye izliyorsa, vakit geçsin diye izliyorsa, böyle gereksiz şeyleri şeytanın o bize öğretmeye çalıştığı şeyleri filmden bize öğretiyorsa, şeytanın tuzağına düşmüşüz demektir. Adım adım onu ileri götürür. Sonra bir de bakar ki o onda bir tutkuya dönüşmüş, artık o dizi olmadan olmaz. En acil işi olsa bile mutlaka onu seyretmelidir. İşte şeytan onu tutukladı. Tutkuyu bu. Diziyle tutukladı onu. Kelepçeledi. Kelepçelemiş, haberi yok. O dizinin saati geldiğinde, o filmin saati geldiğinde tutuklamış ya, alıp götürüp televizyonun önüne oturtur. Evet, şeytan bizi tutuklamasın. Biz, evet, Rabbimizin aşkıyla, muhabbetiyle onun ipine sarılalım. Ne zaman, hangi saatte Rabbimizi tanıyabiliyorsak, Kur'an'ı dinleyebiliyorsak, bir şeyler öğrenebiliyorsak, işte o bizi çekmelidir. Ekranın önüne, o televizyonun önüne o bizi çekmelidir. O çekerse ne olur? Evet. Gönlümüz Rabbimize bağlanmış, şeytan bizden uzaklaşmış, bize güç yetirememiş demektir. Bu sefer şeytan ne yapar? Oradan alıkoymak için çaba gayret sarf ettirir. Hatta başkalarını da buna böyle vesile eder, bizi oradan alıkoymaya çalışır. Bize de düşen taviz vermemektir. Rabbimizi anlamak için, dinlemek için, tanımak için, sevmek için, iman etmek için, ona teslim olmak için, ona karşı edepli olmak için her anımızı değerlendirip öğrenmeye çalışmamız lazım, anlamaya çalışmamız lazım. Öğrendiklerimizi, anladıklarımızı imana dönüştürmeye çalışmamız lazım. Ahlaka, amele dönüştürmeye çalışmamız lazım. Böyle yaparsak şeytanın gücü bize yetmez. Bizi başka tarafa sevk edemez. Bizi nefsani, şeytani şeylere sevk edemez. Gücü buna yetmez. Herkes kendi evinde denesin. Bir hafta boyunca güzel şeyler seyretsin, artık ötekilerini seyrettiğinde seyredemez olur. Onların ne kadar boş olduğunu, ne kadar kendisine yabancı olduğunu, ne kadar şeytanın hilesi olduğunu oradan görür ve anlar. Ama içindeyken bunu göremez ve anlayamaz. İşte diziyi seviyoruz, onun için izliyoruz der ama yanılmıştır.
Yanılıp yanılmadığını anlaması için önünde iki şıkkın olması gerekir. Eğer o batılsa yanına hakkı koyacak ki batılı anlasın. Eğer o karanlıksa aydınlığı da görecek ki karanlık olduğunu anlasın. Onun için eğer o çirkin bir şeyse, yanlış bir şeyse, zararlı bir şeyse bu durumda güzel bir şeyi yanına koyacak, hakkı yanına koyacak, güzelliği yanına koyacak ki onu anlamış olsun. Yoksa tek taraftan baktığında evet, yanlışa da güzel der, çirkine de güzel der, güzele de güzel der, hiç fark etmez.